İlk olarak böyle bir su kemerinin oraya geldim. Bunun üstünden galiba şey geçiyor ya, tramvay geçiyor herhalde. Şu karşıda da bir kilise gibi bir şey var, güzel duruyor. Buradan da şu arkadaki büyük bir kilise var, oraya geçeceğim şimdi. Şimdi Katedral Metropolitana'ya geldim. Bakalım burası nasıl bir yermiş. Karşıda zaten camlar parlıyor. Ateş ölçüyorlar.
Um pouquinho de álcool também nas suas mãos ali.
Buradan elimize dezenfektan. Evet. Abi içeride dört taraflı böyle cam var. Şu bir. Dışarıdan ışık vurunca çok güzel durmuş. Şu iki. Şu üç. Bir de şöyle girişte var dört. İnsanlar zaten direkt şuradan böyle fotoğraf çekiniyor. Neyse hadi gidelim. Başka yere gezelim. Şimdiki durağımız fayanslı merdivenler. Ben buraya öyle diyorum ya. Her yere fayans yapıştırmışlar. Abi şu sıra. Şurada Rio yazısı var. Orada fotoğraf çekinmek için bu kadar sıra var. Herkes bir yerde fotoğraf çekiniyor. Ben güzel bir şey yakalayacağım. Onu bekliyorum. Türkiye vardı bir yerde ama ha kayıyorlar. Neredeydi o? Aha buldum. İşte buldum. Bir tanecik fayans yapıştırmışlar.
Vallahi helal olsun, adam güzel yapmış. Ve herkes tarafından ilgi de görüyor yani. Kazakistan. <laughs> Şimdi böyle güzel gözüküyor ya. Şöyle baktığınız zaman hiçbir şey yok. Bomboş. Ama bu evle şu ev, şunlar şöyle galiba biz istemiyoruz demişler. Onlarda fayans yok. Karşıda da kocaman Brezilya bayrağı var. Burası da son yer.
Old man up over, so that to the nation she many times they took out from the bottom speak, but my hand raised your head strong. I can free your mind with forward this generation. Triumphantly, won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause on my head, redemption song, redemption song. Emancipate yourself from every slavery none but you yourself be free Almighty. Have no fear for atomic energy.
Sanki normal düz bir sokak gibi değil mi? Neyse, burası da böyle. Şimdi başka yere gidiyoruz artık. Dünyaca ünlü Copacabana plajına geldim. Burası altın kumuyla meşhur. Bugün hafta içi hava güneşli ama fazla insan yok. İlerlere doğru bakalım. Bu kaldırım taşları denizin dalgasını esinlenerek yapılmış.
Herkes voleybol oynuyor ya. Çok voleybol sahası ve futbol sahası var plajda. Her yere kumdan böyle şeyler yapmışlar. Abi sahil orada başlıyor. Şöyle orada bitiyor. Uzunluğu dört kilometre buranın. bin dokuz yüz doksan dört yılında Rod Stewart burada konser vermiş. Yeni yıl kutlaması. üç buçuk milyon kişi katılmış. Tarihe geçmiş. Ortamı düşünemiyorum. Çok iyi olur ha. Şimdi bir parka geldim. Fotoğraflarda çok iyi yerler gözüküyordu burada. İlerliyorum. Karşıda falan bir şey gözüktü bile. Bir de burayı gezelim. Şimdi girişte böyle bir yer karşılıyor da. Dağa bakın, İsa heykeli gözüküyor. Maymun buldum, maymun. Nasıl çağırırız bunu? Pisi pisi de olmaz. Küçük küçük de olmaz. Şşt, neredesin? <laughs> Bak nasıl bakıyor ya. Bu arada bu park ücretsiz. Burası saraymış. İsa heykeli de güzel görünüyor yukarıdan. İçeriye giriliyor herhalde de. Bir bakalım mı? Böyle havuzlu falan yer vardı. Büyük ihtimal bunun içinde. Ama bu kadar insan beklediğine göre ya sırayla alıyorlar. Bakalım bir soralım neymiş. Şimdi bu kodu okutuyormuşuz. Direkt internet sitesine yönlendiriyor zaten. Oradan rezervasyon yapıyormuşuz. Ama ücretsiz. Baktım ben de yarım saat sonraya var. Yaptım. Onu bekliyorum. Şimdi içeriye gireceğim.
Şimdi girdim içeriye. Girişten zaten böyle direkt sıra var. Şurada fotoğraf çekilmek için. Çünkü çok güzel bir fotoğraf çıkar buradan. Şurayla birlikte arkada İsa heykeli gözüküyor. İşte ortada bir havuz var. Kafeterya var. Güzel ortam ya. Saraymış burası zaten önceden. Şimdi buradan başka bir yere geçeceğiz. Size Rio manzarasını göstereceğim oradan. Valla manzaralı bir yer gördüm. Oraya gidiyorum da. Arkada indim otobüsten. Değişik yollardan geldik. Favelalardan mı geçtik ben de anlamadım. Bir ormanın içinden gidiyorum. Yürüyoruz. İnsanlar da yürüyor önden. Bakalım nereye varacağız. Fotoğrafta gördüm de çok güzel manzarası vardı. İnşallah öyledir. Gidiyorum bakalım ne olacak. Her yerde polis var. Güvenli galiba burası. Yürüdüm yürüdüm ve manzaraya ulaştım. Bakın şurası bir aşağısı zaten her yer favela da. Şu dağın eteğindeki yer favela. Şimdi burada böyle bir manzara var ya. Şurada daha güzeli var.
Eu vim aqui em Sua expansão.
Şuna bak, mükemmel ya. Ee, şu dağ teleferikle çıkılan yer olması lazım. Ora galiba. Evet. Çok iyi değil mi ya? Böyle bir yer. Şu dağlar da sis kapladı. Valla İsa da o İsa heykeli oralarda bir yerde ama nerede bilmiyorum. Görünmüyor.
Eu vou andando, então eu vou sorrir, vai.
Mükemmel bir manzara var. Aslında Rio'da çok gezilecek yer var ama şu anda ben bu kadarına gittim yani. Bu video burada bitiyor. Rio'ya gelirseniz buraları mutlaka görün. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.